Efendim, tasarruf tedbirleri nedeniyle kamuda işe alımlar durdu. Sadece emekli olan sayısı kadar kamuya personel alınacağı açıklandı ama Cumhur İttifakı'nın ortağı Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici ve AK Parti eski milletvekili, aynı zamanda da Ankara Üniversitesi'nin rektörü Necdet Ünüvar'ın kızlarının mecliste sınavsız işe girdiği kamuoyuna yansıdı. Muhalefet tepkili.
Bir taraftan 1,5 milyon genç KPSS'de emeklinin yerine 3-5 kadroya girmek için yarışacak, birileri elini kolunu sallayarak mecliste danışman olacak, görev alacak.
Meclis başkanına bir dilekçe yazalım dedik. Kaç kişi sınavsız burada istisnai kadro olarak işe başlatıldı?
Cumhur İttifakı ortaklarından Büyük Birlik Partisi lideri Mustafa Destici'nin kızıyla AK Parti eski milletvekili Ankara Üniversitesi'nin de rektörü Necdet Ünüvar'ın kızı. İkisi de mecliste işe alındı.
Hani yakın akraba eş dost yoktu? Hani kayırma yoktu?
Tasarrufa dikkat ediyorum. Ben gidip kasaba 100 lira verip et almıyorum. Kuzuyu kestiriyorum. Oradan parçalayıp alıyorum.
Burada artık tuz kokmuş vaziyette. Diyorlar ki bizim çocuklarımız her şeye layıktır.
Büyük Birlik Partimizde gençlerimizi de meclise taşıyacak ve gençlerimizin bütün haklı taleplerini de yerine getirecektir.
14 Mayıs milletvekili seçiminden önce gençlerin taleplerini meclise taşıyacağız demişti Destici. Milletvekili seçilemedi, meclise giremedi ama kızı Özgül Hilal Destici Meclis Strateji Geliştirme Başkanlığı'nda programcı kadrosunda işe başladı.
Bunun adı kısacası torpildir. O çocuklardan çok o çocukları işe aldıran siyasi kimlikleri ve alanları kınıyorum.
AK Parti eski milletvekili Necdet Ünüvar'ın kızı Münevver Şeyma Solmazgül'ün de kısa süre önce mecliste işe alındığı ortaya çıktı. Destek Hizmetleri Başkanlığı'nda başkan yardımcısı olan Solmazgül'ün atanabilmesi için bir bürokratın görevden alındığı, Solmazgül'ün de yaklaşık 100 bin lira maaşla işe başladığı belirtiliyor.
Binlerce çocuğumuz dışarıda işsiz, sınavsız görevlendirme yapılması içimizi acıtıyor. İşte onun için diyoruz liyakat.
Muhalefet KPSS'ye hazırlanıp sınavlarda başarılı olmasına rağmen mülakatta elenen işsiz gençleri hatırlattı. Kızları mecliste işbaşı yapan Cumhur İttifakı ortağı Mustafa Destici de eski AK Parti milletvekili Rektör Necdet Ünüvar da sessiz.
Siz arka kapıdan kendi yandaşlarınıza yol açıyorsunuz. KPSS'de alın terini, emeğini veren o gençlerin hayallerini yıkmayın.